TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün yine bir dünya ile aynı anda bir ürünün çıkışını yakaladık.
Evet. Evet, hep dedikodusu vardı 500 serisi diye AMD'de. Kendisi
Vallahi hiç sürpriz oldu. Böyle bir şey beklemiyorduk. Bir anda 570 çıktı.
570 ve 580'ler çıktı, evet.
Ama bu, hemen söylemek lazım. Bu Vega değil. Yani bu bir önceki senenin Polaris işlemci mimarisiyle 400 RX 400 serisinin bir yenilenmiş, neden olduğunu ben de çok anlamadım, bir 500 serisine dönüştü.
Evet. Doğru.
Bu asıl AMD'nin yeni grafik mimarisi değil.
Yok. Değil.
O yaza tahmin ediyoruz.
Evet. Ya bir de şey var abi, RX 480'lerle Vega arasında bayağı bir boşluk var. AMD anladığım kadarıyla bir hareket olsun istiyor şu an orada. Bir güncelleme olsun istedi.
Yani bir sene oldu.
Hı hı.
Böyle bir güncelleme yaptılar. Asıl beklenen şey tabii devrimci olması beklenen şey Vega.
Tabii.
Onları bilmiyoruz. Yazı, benim tahminim yaza dünyada görürüz.
Evet. Computex civarıdır. Hı. Tabii.
Sonbahar gibi, Ağustos gibi belki elimize gelir.
Çarşıya gelir. Hı.
Bu yeni bir şey.
Evet.
Peki bunun içindeki şimdi grafik işlemcisi 400 serisindekiyle aynı işlemci mi?
Şimdi AMD diyor ki Polaris Enhanced olarak geçiyor AMD'nin dokümanlarında ama ne yaptığı, evet geliştirilmiş.
Geliştirilmiş. Yani birebir aynı değil.
Birebir aynı değil diyor.
İsim değiştirme, o eski yıllarda çeşitli firmalarda gördüğümüz isim değiştirme değil.
Yine AMD de yapmıştı onu. Tabii. Ben AMD'ye sordum ısrarla, dedim ki aynı mı? Hayır diyorlar. Onlar ısrarla bu işlemci yeni diyorlar.
Yeni yonga.
Ama yeni diye hani şimdi öyle ahım şahım büyük performans artışları falan yok. Baştan söyleyeyim. Olay şu: 570 ile 580 bugün piyasada olan 470 ile 480'in yerine geçiyor.
Şimdi 570 bizim elimizdeki.
Bizdeki 570.
Bu Asus'un üretimi.
Bu evet.
Benim 470'im var.
Evet.
Bunu alsam bir şey değişecek mi?
Hiç yani 1-2 FPS için öyle bir alışveriş yapılmaz abi.
Belki çarşıya çıktım, 470 almaya gittim.
Evet.
Dükkanda, vitrinde 570'i gördüm.
Kesinlikle almıyorsun, 570 alıyorsun çünkü aradaki fiyat farkı 10 dolar falan yani.
Çünkü yenisi. Ha, yeni, o kadar için yenisi alınır.
Evet.
Peki ne kazandırıyor bana?
Tamam, şimdi istersen 470'ten başlayayım.
Kaç gigabyte? Nedir? Bir de şey var mı?
Ne?
Şimdi onun detayını sonra verirsin. 580, 560 var mı?
580 var. Şimdi 560, 550 de olacak ama bugün dünya lansmanı yapılan 570 ve 580. Onlar da zaman içinde gelecek.
Tamam. Peki nedir bunun özellikleri?
Abi bak, bir defa 470 ile 480'deki bütün özellikler 570 ve 580'de de aynen geçerli. Bütün shader sayıları, işte 14 nanometre üretim hepsi geçerli.
Onlarda bir iyileştirme yok yani.
Hiç iyileştirme yok.
Saat hızı
Saat hızlarında farklılık var. 470 şöyle eskisinden başlayalım. 926 MHz'de çalışırken Bu senin elindeki 1168 MHz'de çalışıyor.
Ha, 1 GHz'i geçmiş. İyi.
Evet.
Yani şey değil. Hatırı sayılır bir artış var.
Evet.
Öyle sadece bir kağıt üzerinde bir şey değil.
Doğru. 570 6600 MHz GDDR, GDDR5 ile gelirken 470 570 7000 MHz bellek hızıyla geliyor.
Tamam.
Orada da bir artış var.
Orada da güzel bir artış var.
Evet.
Ama mesela bellek veri yolu falan aynı herhalde.
Hepsi 256 bit. Hiç değişiklik yok.
256 bit.
Tekrar söylüyorum. 4 GB az önce sormuştun. Orada zaten bunun bir ben piyasada hiçbir zaman bir 470'in de 8 GB varyantını görmedim. O 480'in özelliğiydi. Ne 4 GB burası.
4 GB mutlu eder insanı.
Eder.
Eğer hele monitörün 4K değilse, ki 4K olsa da 4 GB ile bayağı, tabii ki RAM'ın fazlası her zaman güzeldir.
Tabii ki. Her zaman tabii ki.
Bir zararı olmaz. Dursun kenarda, ne zararı olur ama maliyet dışında.
Hı hı.
4 GB beni mutlu eder. Ben ekran kartında hani şu anda memnun olurum 4 ile.
Şu anda değil mi? Artan bir şey var ama bak RX 470 120 Watt TDP değerine sahipken 570'te bunun miktarı 150 Watt'a çıktı. Yani bu saat hızları artarken güç tüketimi arttı.
Biraz artmış ısı üretimi.
Şeyi hatırlıyor musun? RX 480'de AMD'nin başı belaya girmişti bu güç tüketimi mevzusu yüzünden de, hatta bir böyle sürücü güncellemesiyle falan çözmeye çalışmışlardı.
İşte ekran anakarttan PCI Express üzerinden 75 watt alıyordu.
Heh. Evet.
Bir kısmını da oradan tamamlaması gerekiyordu.
Bak bu 480 referans tasarımı 6 pinli güç girişini göreceksin. Burada bu 570 üstelik.
Bu Asus'un tasarımı.
Evet, Asus'un tasarımı, bunda 8 pin var. Çok yüksek ihtimalle zaten hep artık 8 kullanacaklar. 580'de de bunda da. Bunun yanında AMD diyor ki benim diyor partnerlerim böyle referans değil de çift soğutmalı çözümlere ağırlık verecekler diyorlar diyor. Gördüğümüz kadarıyla evet çıkan kartlara bakıyoruz, hep böyle çift fanlı çözümler.
Sıcaklık arttı çünkü. Şimdi o zaman yalnız işte bu Polaris'in güç tüketimi konusunda hiçbir iddiası yok. Yani olumlu anlamda bir avantajı bir şey yok.
Kalmadı. Evet, kalmadı.
8 pine çıkıldı diyorsun.
Evet.
Yani biz tabii ki bunun, çünkü bir kere ben sana şunu söyleyeyim. 8 pini gördüm mü ben mutlu olmuyorum. Çünkü yok. Bazı güç kaynaklarında, bazı hazır sistemlerde yok.
Bazılarında yok. Hı hı.
Bazı ekran kartı firmaları 2 tane 6 pini bir tane 8 pine dönüştüren adaptör veriyor. Çok iyi bir şey. Hani piyasada satılsa alınacak bir şey.
Hı.
2 çarpı 6 pin gördüğüm zaman daha seviniyorum. Çünkü onu bulma olasılığım bir tane 8 pinden daha zor.
Peki şöyle söyleyelim.
Ha, yani güncel baba güç kaynaklarında yıllardır var 8 pin ama işte herkeste öyle bir güç kaynağı yok.
Sen bu aralar uğraşıyorsun sistem toplama işleriyle. Yeni toplayana bir sorun olur mu?
Ya günümüzde güncel bir kasa almış, power supply almışsa %99 diyeyim, hadi 95 diyeyim, sorun olmayacaktır. 8 pini vardır onun. Ama herkeste işte şey yok. Herkeste öyle bir yeni bir güç kaynağı ya da güç kaynağıyla kasası yeni değil. Markalı makineler var.
Hı.
Workstation düzeyi makineler var. Onlarda oluyor ama işte olmayanı da çok. Ya sonuçta tamam, hani bir şekilde çözülür.
Çözülür.
Bir şekilde çözülür ama Polaris'i ilk gösterdiklerinde dediler ki Polaris sayesinde en ince laptop bile deli grafik gücü sağlayacak.
Hı.
Tamam, grafik gücü konusunda şimdi tartışmayacağım ama güç tüketimi konusunda zaten işte Polaris laptopa giremedi.
Hı hı.
O da benim birazcık darıldığım nokta.
Bu
Hayal kırıklığına uğradığım nokta.
yarışı bırakmış gözüküyorlar. Ama şöyle AMD yazılım tarafında da bir şeyler yapmış. Biliyorsun Radeon Chill diye bir özelliği var. Bu desteklenen oyunlarda gereksiz yere performansı arttırmıyor.
Evet.
Mesela statik duruyorsun, bir yere bakıyorsun. Orada deli gibi FPS vermek yerine güç tüketimine gidiyor.
Şimdi o mantık laptoplardan başladı.
Doğru.
Çünkü laptopta pilden oyun oynamak hala ütopik bir şey.
Aynen.
<laughs> Yani 20 dakika oynayabiliyorsun belki ama gitmiyor. Hani laptopta firmalar ya perform zaten işte laptopun monitörü de belli.
Hı.
Genelde 60 Hz'lik bir monitör. Ya fazlasını göstermesin. Hani grafik işlemcisi o kadar coşmasın, fren yapsın, beklesin türünden teknolojiler geliştirdiler.
Doğru.
Şimdi onlar masa üstüne de geliyor.
Evet. Ha, ama bu Chill zaten bunun özelliği değil. Bunu RX 480'de de açabilirsin. Onu AMD not etmiş. Bunda gelen şöyle bir şey var. Diyor ki AMD siz diyor işte sadece oyun oynamıyorsunuz. Gidip videoda izliyorsunuz ya da ikinci bir monitör bağlıyorsunuz. Eskiden bellek frekansı o özellikle çift monitör bağlandığında tam hızında çalışıyormuş. Şimdi diyor ben araya diyor bir tane daha attım.
O da gerektiği kadar.
Bir değer daha oraya düşecek diyor. Tam yine düşmüyor diyor. Minimuma düşmeyecek ama diyor en yükseğinde de çalışmayacak. Yani genel toplamda sen masaüstü kullanımında bir enerji tasarrufunu sağlayacaksın diyor. Ama günün sonunda sen oyun oynama esnasında artık daha çok güç tüketiyorsun.
Şimdi bir HDMI var, bir DisplayPort var, iki tane DVI var. Bu tabi Asus'un bu tasarımı her üretici kendine göre uyarlayacak demek ki.
O üreticiye göre değişir. Tabii. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Bunda mesela test ettiğim zaman Asus'un kartını bunun saat frekansı 1300 MHz'e kadar çıktı. Normalde 1244.
Bu Republic of Gamers serisi bir kart.
Bu Strix Edition. O yüzden öyle.
Biraz overclocklu, zaten üzerinde OC yazıyor.
Onu not olarak belirteyim.
Biraz overclocklu bir kart demek ki.
Evet.
Yani şimdi diyorsun ki 470 almaya dükkana gittin, 570 al çık.
Almayacaksın. Evet. Kesinlikle.
10 dolar daha fazla ver. Tabii veririm, yenisini alırım.
Kesinlikle.
Ama bu 10 doların karşılığında da çok bir şey de almıyorum.
Büyük ya şöyle evet çok büyük bir şey almıyorsun. Hatta diyelim ki zamanda sen bunun 470'ini almış ol. Asus'un işte Strix serisinden. Overclock yapılıyor zaten. İşte bunun hızlarını yakalarsın. Hani
Ya da şöyle diyeyim, 470 sahibi olsam 570'e terfi etmeme bir gerek yok.
hiç gerek yok.
Yeni alacaksam yeni seriyi alırım tabii.
Evet.
Şimdi bunda ne kadar bellek demiştin? 4 mü demiştin?
4. 4.
Tamam.
Şimdi aynı şu an söylediğim her şey 580 için de geçerli. O da 480'den bir miktar hızlı. Onu da söyleyeyim hani eksik kalmasın. 1120 MHz'de onun hızı. 1257'ye çıkıyor 580'de. Bu hızı da 480'de 1266 idi. 580'de 1340'a çıkıyor.
Peki.
Saat hızları arttı yani. Bellek hızları aynı.
Peki. Onun performansı da bir orantılı bir artışı olmuştur mutlaka.
Evet. Aynen öyle.
Ama buradan da şunu çıkarabiliriz. Şimdi AMD'yi eleştirdiğimiz noktalardan biri şu olmuştu. 480 bile rakibin orta düzeyine anca kafa tutuyordu.
Değişen bir şey yok.
AMD performansta da yarışmadı, savaşmadı.
Hı hı.
Kendine bir şey oluşturdu, bir yuva buldu, fiyatları cazipti.
1070'e. Hı hı. Evet.
O fiyat, o şeyle fiyat düzeyinde tamam, o rakip de o fiyat düzeyine pek yanaşmadı. Öyle bir sanki paylaşmış gibi oldular. Fakat şimdi 580'in de yine yani Nvidia'da 1080 ile çok güzel bir noktadaydı. O bir de 1080 Ti ile hani çok satılmayacak bir kart ama performans işte çizelgelerde Titanları hiç saymıyorum.
1070 de öyle.
Kendini daha da yukarı, performans krallığında daha da güvenli bir noktaya çekti.
Hı hı.
580 yine hani o 1080'lere meydan okuyamayacak.
Yok. Hatta 1070'lere de meydan okuyamayacak. Neye meydan okuyacak dersen 1060'lara saldırıyorlar burada.
Peki 1060 alacağım paraya 580 alır mıyım?
Hemen sana
570 alır mıyım? Ne alıyorum?
istersen o konuya hemen girelim. Şimdi bir defa artık şeyleri saymak istemiyorum. 480 ve 470'in bittiğini varsaymamız lazım.
Onun yerine birazcık harcayıp 500 serisi alıyorum.
Evet.
Öyle alırım. Yeni alacaksam öyle alırım.
Şimdi 520 70'in fiyatı 224 dolar. Bu kartın değil bu arada. 500 bu şu an piyasada bulabileceğin en düşük 570 224 dolar.
Tamam.
580'in en düşük fiyatı 254 dolar. 4 GB.
Bir kere zaten hani bu 470'te değerlendirirken de biz o noktaya düşmüştük. 480'e gidersin.
Hı.
Hani 200 küsür dolara kadar çıkmışsın. Artık o 25 dolarla batmazsın.
Evet.
O düzeye kadar çıkmışsın zaten.
Yani. Evet.
Peki burada da şimdi aynı mı?
Evet, hatta şöyle 470 ile şöyle bir şey var. 480 arasında aslında muazzam farklar çıkmıyordu benchmarklarda. Burada da 570 ile aslında 580 arasında da çok muazzam farklar yok. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. 570'teki o hafif saat hızı artışı bunu 480'e neredeyse aynı şey yapmış. Yani sen bu 570 aldığında aslında 480 aldığını bile varsayabilirsin.
Anladım.
Şimdi ne dedik?
Şimdi maliyetim ne olacak?
580 254 dolar, 570 224 dolar.
Tamam.
Aklımıza tutalım. 1063 GB 250, 206 dolara düşmüş durumda.
Ama 3 GB o.
3 GB.
Onun 6 GB'lığını ben...
275 dolar.
Ha, tamam.
Pahalı. Daha pahalı. Şu anda daha pahalı.
Tamam. Her ne kadar 6 da olsa olsun.
Evet.
Ben 4 ile tatmin olurum demiştim. Şimdi zaten 1060'lar, Bu 570'ler falan 4K'da full, 4K çalışır.
Çalışıyor da
Hatta oynarsın da ama her şey full 60 kare bizim hani kutsal hedefimiz yakalayamazsın.
çok kısarsın abi. Hı hı. Yok.
Yüksek detaylarda yakalayamazsın.
Mümkün değil.
1060'da da yakalayamazsın.
Evet.
Hatta 1070 zaten bazen yakalıyor. Hani %100 her zaman garanti olacağı değil.
Hı hı.
Bu kartlar 4K kartı değil.
Değil. O kesin.
Ha ama 1080p'nin de yani 1080p leblebi çekirdek bunlara.
Hı hı.
1080p'nin de üzerinde kartlar.
Evet.
Hani 2560'a 1440 benim kendi evimdeki monitör de öyle.
Evet. Oynatır.
Tam detay 60 kare oynatır bu kartlar.
Oynatıyorsun. Doğru söyledin.
Tamam.
Burada şey belki kafa karıştıracak. Hani 1060'ı mı alırsın, 580'i mi alırsın? 6 GB tabii 1060. Şimdi Nvidia 25 dolar kadar bir 20-25 dolarlık bir fazla fiyat farkı istiyor senden. Bir fiyat farkı istiyor ama 580'in performansı 480 de zaten 1060'a çok yakındı.
Evet.
İyicene yakınlaştırdı. Hani orada şöyle bir tablo çıkıyor. Biliyorsun bazı oyunlar AMD ile işbirliğiyle çıkıyor. Bazı oyunlar Nvidia ile işbirliğiyle çıkıyor.
Şimdi o var. Şunu düşünebilirsin. Bu kartların yanında bir hediye var mı?
Bunlardan yok.
Şimdi Nvidia'nın bugünlerde güzel hediyesi var.
1060'ı da kattı.
For Honor ya da Wildlands Ghost Recon'u veriyor.
Wildlands.
Ha, tabii bu hep sürecek değil. Biz bu videoyu yayınladığımızdan 5 gün sonra biter belki, bilemiyoruz.
Tabii.
Ama hani şu anda öyle bir avantaj var. Ama bunun dışında da senin dediğin gibi farklı oyunların farklı yaklaşımları olabiliyor. Şimdi Nvidia'nın bir GeForce Experience ben hala avantaj görüyorum. AMD'de bir şeyler çıkarttı ama GeForce Experience bence güzel bir uygulama.
Çıkarttı ve düzgün çalışıyor. Hı hı.
Fakat şimdi AMD'nin de DirectX 12 ile gelen bu asenkron shader falan konusunda bir eskiden gelen bir avantajı var.
Hı hı.
Bir uzmanlığı var. Ha, şu seçiminde etkili olabilecek bir kavram FreeSync, G-Sync ayrımı.
Heh. Evet.
Şimdi bunlar FreeSync 2 destekli.
Evet.
FreeSync artık masa üstüne de geldi. Eskiden oyunlarda çalışıyordu. Artık FreeSync 2 ile, ama FreeSync 2 monitörün lazım. Masa üstünde de FreeSync çalışıyor.
Ya FreeSync şöyle, şu anda o kadar çok monitör firması hem de beklemediğin markalarla Samsung'lar falan bile FreeSync'i destekliyorlar. Çünkü hiçbir maliyeti yok onlara.
FreeSync HDMI'ye geldi. Diğeri hala G-Sync hala DisplayPort gerektiriyor.
Yani 600 liralara sen bugün FreeSync monitör alabiliyorsun.
Evet.
G-Sync çok pahalı. Hala çok pahalı.
Şimdi FreeSync bir avantaj kesinlikle.
Kesinlikle.
Ayrıca ben şunu da söyleyebilirim. HDR gibi günümüz görüntü teknolojilerinde ben AMD'nin daha çok dersini çalıştığını düşünüyorum.
FreeSync 2 ile o da geliyor.
Nvidia birazcık performanstan kazanıyor.
Ama onun üzerine yatıyor gibi geliyor bana.
Hı hı.
Yani eskiden beri olduğu gibi mühendislik kısmında AMD daha aslında hep ağzımdan ATI diyeceğim geliyor. Daha bir arayış içinde bir firma ve mühendislik anlamında, teknoloji anlamında bence üstünlükleri var.
Hı hı. Hı hı.
Nvidia güzel bir yol yakaladı ama saf beygir gücüyle hep zorluyor.
Hep öyleydi o. Evet.
Tamam hani Ansel falan gibi özellikler geldi de hani kimse Ansel yüzünden GeForce'u tercih etmez.
Yok. Tabii.
Hani bir görüntü alma teknolojisi, hani onu da hiç duymamış olan vardır söyleyelim.
Evet.
FreeSync avantajı, yani burada biraz şey düşüneceksin yalnız. G-Sync ve FreeSync şöyle bir sorun yaratıyor sana. Monitöre güzel bir para bağlayacaksın ve monitör ekran kartı gibi zırt pırt değiştirilmez.
Hı. Ya.
Monitör senin gelecekteki ekran kartlarını belirleyecek.
Evet.
Artık orada biraz düşünmen gerekiyor.
Düşüneceksin.
Sadece bir oyuncu tarafında ben G-Sync ile FreeSync arasında bir fark görmüyorum.
Yok.
Ama detaylara inersen evet, FreeSync'in mesela düşük kare hızlarına uyum sağlama falan gibi bazı avantajları var. G-Sync'in bir kusuru çıktığından beri aynı.
Hı.
Nvidia o konuda da yine bence dersini aksatıyor. Ama dediğimiz gibi AMD daha hani piyasada ikinci oyuncuysan bir şeyler yatamazsın rahat rahat.
Evet. Aynen.
Sürekli çalışman lazım. AMD çalışıyor bence.
Hı hı. Abi böyle yani çok da fazla bir aslında açıklanabilecek bir şey yok.
Evet.
Çünkü aynı kartların saat hızları arttırılmış versiyonları gelmiş durumda.
Güncellenmiş, biraz cilalanmış. İyileştiği için saat hızı artmış.
Burada tekrar söyleyelim. Eski kartları bu saatten sonra almayın. Bunlar bugün satışta bu arada. Şu an gitsen çarşıda varlar.
Ya aynı paraya da işte 10 dolar falan varsa yenisini alırsın.
Yenisini alın geçin.
Yani şöyle bir şey getirmese bile yarın öbür gün işte elden çıkartacaksın.
<laughs> Değil mi?
Kendini iyi hissetmek için yenisini alırsın.
Evet.
Ama tek hani performans olarak bir şeyler elde edeceksin ama çok büyük şey değil.
Bir de görünüşe göre bu birazcık hani bu kartın ısınmasından, hatta bak sana şeyi söylemeyi unuttum. Bunun ben tabii ki de benchmark'la stres testlerini de yaptım. RX 480 230 watt harcıyordu. Bizim tüm sistemin tabii toplam değerinden bahsediyorum.
Evet.
230 watt harcıyordu. 81 dereceye çıkıyor. Bu kart 235 watt harcıyor. Çünkü biraz da şey var, ekstra overclock'u var 570'in.
Evet, çok bir fark yokmuş.
69 dereceye kadar çıkıyor bu soğutma sistemiyle.
Ama bu Asus'un çift fanlı çok gelişkin bir soğutucusu.
Tabii. Heh, onu diyeceğim. İşte bu 480'den alınan derse bütün üreticiler bu çift fanlı düzgün soğutucuları kullanıyorlar.
Tabii bu versiyon 2 bir anlamda. Hani Polaris'in versiyon 2'si bir anlamda falan değil, bariz öyle.
Evet. Aynen öyle. Öyle öyle.
Tabii ki öğrenilen bazı şeyler var. Onlar yansıtılmış.
Bariz daha sessiz çalışıyor eski versiyonlarına göre.
Bariz üretilen şeyler, öğrenilen şeyler yansıtılmış.
Öğrenen şey. Bu kadar.
Normal. Artık RX 500 serisi alınır.
Aynen öyle.
Alınacaksa, o tercih o yöndeyse.
Evet.
Peki.
Bu kadar.
Peki. TeknoSeyir'de tekrar birlikte olmak üzere.